Selam millet, hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyun oynuyoruz. Davetsiz Misafir Roblox'ta bir korku oyunu. Yanımda Özgür ve Erdo var. Ekipten Erdo, hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk abi.
Köpek videosundan hatırlarsınız Erdo'yu ve Özgür de var işte.
Beni zaten hatırlamanıza gerek bile yok.
<laughs> Özgür'ü geçtim.
<laughs>
Peki buradan buralar şimdi odalar mı?
Evet, bu 3 kişilik oda, bu 2 kişilik oda.
Tamam, 3 kişilik oda. Allah. Bu ne lan böyle?
Çok güzel detay.
Harbi güzelmiş.
Kameraya bir el sallayalım.
Bildiğin kasetin içindeyiz şu an. Televizyonun.
Evet, şu an biz VHS kasetiyiz biz şu an.
Neyiz? VHS. VHS.
VHS, VHS.
VHS.
<chuckles> Ya İngiliz aksanı göstereyim.
Kaybolduk. Oyun nerede?
Gittik.
Heh, geldi.
Tabii efendim. Kolay mı zor mu kabus mu? Biz kabus olduğumuz için hayır. Kolay mı? Kolay.
Kabusa bastım ben de. Kabus.
Evet ben de.
Kabus en zoru kabus. O yüzden kabusa bastık hemen.
Allah.
Aha, kaygı ve farkındalık barım var benim. Shift lock yok mu ya bu oyunda?
Yok. Sağ tık basın.
Vereyim cevap. Cevap verdim telefonu. Polis departmanından resmi. Yerel bölgenizde bir suç. Tamam, anladım. Bizim buralarda bir suçlu var. Klasik.
Allah.
Ben kapadım ışıkları.
Abi kapama. Tek bir odada kal.
Evinizde gizlenin ve tek bir odada kalın.
Abi kameraya bakmam lazım bu arada.
Oğlum noob var burada.
Abi şunu oku bak, bu tutorial diyor burada.
The phone... Alttakini mi okuyayım, üsttekini mi?
Oku.
Tamam.
Hayır, alttakini oku.
Lan ışıklar gitti.
Allah.
Elektrik gitti.
Dur dur. Aha tamam. Replace fuse diyorum ben. Fuse'ların yerini değiştiriyorum. Şu an davetsiz misafir evimizin içerisinde. Birisi kameralara baksın.
Kameralara nereden bakılıyor?
Bakayım.
Şeyden.
Gel abi şu bilgisayardan.
Ve kameraya bakarak şeyini, kaygını azaltabiliyorsun.
Tamam.
Cam 1'de şu an.
Aha. Aha harbi oldu.
Aa lan FNAF bu.
Birazcık, birazcık öyle.
Aynen.
Neyse abi sen oku. Allah dur, ben telefonu düzeltiyorum.
Cam 8 error.
Abi
Ben ışıkta bekliyorum.
telefon çalınca davetsiz misafir bizim evde olduğumuzu anlıyor. Bu yüzden farkındalığı arttırmamamız lazım.
Aha.
Ben açtım, ben açtım.
Aa cam 3'te. Cam 3'te.
Nerede?
Allah.
Tamam.
Cam 3.
Tamam, o kadar da yakın değil ama aha dur inşallah kamal.
Ben ışıkta bekliyorum.
Tamam. Tamam şey yapacağız. Işıkları kapatıp şeye gir. Işıkları kapat Erdo.
Kapatıyorum.
Gel dolaba gir, dolaba gir abi, dolaba gir. Dolaba gir.
Abi dolaba gel.
Dolaba mı? Dolap nerede?
Dolaba. Gir, gir, gir.
Abi burada.
Kapa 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 tamam. Bir dakika, şu an çok yakın bize çünkü. Riske atamayız.
Lan bu bildiğim FNAF'mış oğlum desenize.
Geliyor mu?
Aa geldi.
Ah. Dur.
Aa lan ışık var.
Hayır.
Aha.
Lan ne oluyor?
Allah evi.
Özgür.
Aa.
Özgür geldi lan, gördü bizi.
Hayır hayır, ışıklar kapalı, ışıkları kapalı.
Gidiyor gidiyor.
Işıklar kapalı, göremiyor.
Lan gör, lan ben göz göze geldim.
<laughs>
Oğlum desene göremiyor. Ödüm koptu.
Özgür.
Tamam tamam tamam. Gidecek Allah.
Işığı açsana, kaygınlık benim gidiyor.
Tamam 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 tamam, açtım. Telefonu düzeltiyorum.
Kameraya bakmak lazım.
Neden gerginliğim 55 56'ya çıktı ya. Dur birazcık kameralara bakalım da düzelt.
Gerginlik mi var oğlum? Kaygı var.
Kaygı gergin aynı şey.
O 100 olunca gidiyorsun abi.
Kalp krizi geçirdim.
Ya siz bana niye demiyorsunuz oğlum? Göz göze geldim, yandık sandım.
Aa, dışarıda şu an. Cam 2'de şu an.
Kemik Kom.
Vallahi kamerayı, dolabı açıyordum bu arada he.
A1'e geçti. Evin içine girdi şu an. Tamam.
Ben ışıkta bekliyorum. Sen telefonu hallet.
Tamam.
Fatih abi de kameraya baksın.
Bizim de anxiety'miz, bizim de gerginliğimiz şey olacak ama.
Arada bakarsın oğlum.
Arada bakarız Özgür. Cam 1'de şu an.
Nerede? Bir de.
Aynen.
Tamam. Abi ne diyor ya bu?
Oğlum değişik değişik.
3'e geçti. 3'e geçti.
3'e geçti aynen.
Üçe geçtiyse sıkıntı olabilir.
Aga be, eski günler FNAF gibi.
Birazcık daha kaliteli gibi ama.
Yok lan, FNAF bundan iyi de bu Roblox için iyi bir oyun bence. İyi olmuş.
Roblox'un iyi bir oyun. Aha. <gasps>
Oo lan bu hangi kamera?
Oh, kam altıda.
Ay.
Kam altıda dur, geri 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 kapı geri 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 geri. Direkt gözümün önüne çıktı.
Çabuk çabuk çabuk.
Gözümün önüne çıktı.
Evet evet benim de.
Kapa kapa.
Tamam.
Oh.
Siz niye sağa sola bakıyorsunuz böyle dolabın içinde duvara?
Sen de duvara bakıyorsun şu an.
Evet.
He, öyle mi gözüküyor? Tamam.
<gasps> Bir dakika.
Özgür.
Bir chat'e bakın, chat'e bakın, bunu ben yazmadım.
Ya oluyor oğlum.
Lan nereye?
Neden saklanıyorsunuz? Bunu ben yazmadım.
Özgür.
Bunu ben yazmadım, yemin ederim.
Yalancı Özgür.
Allah, yemin ederim Allah çarpsın ben yazmadım.
Geliyor yine.
Ben niye İngilizce yazayım zaten?
Bunu Özgür yazmıştır.
<gasps>
Aha Özgür geldi.
Aa, Özgür kılığında.
Benim kılığıma girmiş.
Lan hain Özgür.
Benim kılığıma girmiş.
Hain Özgür, hain.
Ya ben ne yaptım? Adam sizi kandırmak için benim kılığıma girmiş.
Ben daha da güvenmem.
Özgür sen. Ben daha da güvenmem aga. Özgür. Özgür canavar çıktı.
Ya katil olsaydım şu an sizi öldürürdüm zaten. Bu nasıl mantık?
Siz beni komple kandırıyor olabilir mi?
Ömer abi.
Bu oyun katil oyunu olabilir mi? <laughs>
Hayır.
<laughs>
Tamam, tekrar dışarıda olması lazım. Evet.
Evet dışarıda. Anksiyete biraz insin.
Yalnız çok güzel büyümüz bizim kılığımıza giriyor kandırmak için.
Anksiyete.
Hadi şu an biz sesli değiliz. Bir şey olmaz da bunu Nova rastgele birileriyle yazışarak oynadığını düşün.
Oo. Bu mini figür annemin kanserden bana verdiği bir...
<clears throat> İçeri girdi.
Ne?
Ne oldu?
İçeri girdi.
Tamam içeri girsin ya.
Şu an hangi kamerada bu? Biriniz telefonu kapatacak mı artık?
Tamam.
Evet telefonu sen kapa.
Özgür sen kapat.
Abi sen ışığa geçsene abi.
Tamam ben ışığa geçtim. Söyleyin kapat.
Bir de şu an bir de.
Bir de mi? Ha.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu ne zaman bitiyor yani? Bu hep böyle sonsuz mu?
Yok, süresi var.
Yok. Aa Nerede?
Nerede? Nerede? Nereye gitti?
Oğlum bak sesler geldi garip garip.
Yok oldu.
Ah!
Nerede?
4'te. Değil artık. Nereye gitti bilmiyorum. Erdo sen bak. Tamam abi sen bakıyorsun ona.
3'te. Cam 3'te.
3'te mi? Abi sen de bir kameralara bak. Senin de bir kaygın azalsın. Sonuçta sonra dolaba girdiğinde ölme. Kaygın yüzü olur.
Ben ışığa geçeyim.
Kamera kontrol. Kameralar bozuldu.
<gasps> Aa, 3'te. 3'e bak abi 3'te.
Oh my god bro. Cam 3. Kameradan çıktım.
Aa, koridora geliyor bak. 6'ya gelecek kesin.
Kameradan çıktım. Işıktayım.
Evet 6'da.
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 Kapayım mı ışığı?
Kapa.
Kapattım. Let's go.
Gel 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 gel.
Gel abi dolaba.
Hı, Özgür şimdi bak gene ne yapıyorsunuz diyecek. Guys neredesiniz diyecek.
Aa bak evet.
Aha. <laughs>
Sadece benim. O saklandığınız yerden çıkın.
Sadece benim. Aynen saklandığınız yerden.
Çok kork.
Özgür senin kafan da bembeyaz ampul gibi parlıyor oğlum. Floresan lamba gibi. Nasıl görmez ya bu kafayı? Bak geldi geldi gene geldi gene geldi.
Benim özelliğim. Bir de benim kılığıma giriyor ya.
Hı, ama sorunu söyleyeyim mi sana?
Çok
Kafası yok bak.
bak kafası yok.
Kafası yok.
<laughs>
İşte o oradan olmadığını anlıyorsun zaten. Sahte olduğunu oradan anlıyorsun. Kafası yok. Kafasız.
Özgür sen de kafasız.
Ya bu espri yapacağını biliyordum ya.
<laughs>
Haklı.
Yemin ediyorum var ya adam geldiğinde dolabı açık tutarım hepimiz ölürüz ha.
Valla bana söylemeseydiniz onu ilk gece öyle bir şey yapıyordum ben.
Tehdit etmeye başladı.
<chuckles> 2'de olmasın.
Gel bakayım.
2'de yok.
Nerede yok?
Ben
1'de yok.
2'de yok.
düzeltiyorum.
8 error.
Düzeltiyorum ben.
3 yok. 4 yok.
Düzelttim.
Telefonu?
9 yok. 6 yok.
Ben baktım ben.
5 yok. 7'de yok. Nerede lan bu?
Yok gitti mi bu adam?
2'de 2'de 2'de.
Ha 2'de 2'de evet.
Artık değil.
Uzaylıya benziyor.
1'de.
Bravo lan Özgür. Takip ediyorsun bu işi.
E tabi.
Abi gitsin artık ya. İkinci level'ı yok mu bu oyunun ya?
1'de hala.
Ben düzeltiyorum.
Aha.
Aha.
Artık arama yapmaya başlayabiliriz. Başardık. Yes. Size eşlik edildi ancak davetsiz misafir serbest kaldı.
Hayda.
Ba.
Evet daha işimiz bitmedi.
Yani bizi kurtardılar ama davetsiz misafir de dışarı çıktı.
Aa, yakalayamadılar.
Yakalayamadılar onu. Bu yüzden bir level daha.
Tekrar.
Aha.
Güzel, güzel oyun güzel.
Yani gece 3'te AVM'de kaldık. Çok tehlikeli oldu.
Gece 3'te AVM'ye girerseniz başınıza gelecekler.
Bir modda oy ver Nightmare'a verdik yine.
Yine kabusa verdik.
En zoru Nightmare kabus. Bu oyunu en zor modda oynuyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Biz
Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın bu arada. Bunu söylemeyi videonun başında unuttum çünkü. Ha saat var.
Nereye geldik?
evet bir saat var. Bence sen yine tutorial oku ne yapmayı öğrenmek için.
Ben de okuyayım.
The alarm still broken not trigger digger diyor.
Hadi. Dur telefonu açmayacağım. Siz bir okuyun da öyle açayım.
Tamam. So it's your job silence then. Senin işte işin sessiz kalmak. Alarmlar triggerlıyormuş şeyi. Alarmlar triggerlanıyormuş. Ya şunu kapat ya. İğrenç sesi var bu telefonun.
Harbi.
Ya okuyun diye şey yaptım da.
Intruder become... Bu az önce alttaki Türkçeydi, şimdi şey mi?
Abi biz görevli olduk. Görevli olmuşuz galiba.
Sabah 7'ye kadar takılacağız. Oğlum bu şeyin aynısı FNAF'ın işte ya.
Oo.
<laughs>
Ama 7 bir saat eklemişler.
Evet.
Aa, dolaba saklanabiliyoruz.
Dolaba saklanıyorsun, bir de elektriği kesmen bile gerekiyormuş. Power'ı şey yapman gerekiyormuş. Power nerede?
Evet.
Ha, ışık şalteri.
Burası. Burası.
Hangisi?
Ha, kamera burada.
Ha, bununla ilgili bir şey yapmıyoruz ki.
Kamera 6'da şu an gitti.
Hayır yani eğer... Abi siz baktınız mı bu arada tutorial'a? Çünkü başlıyor. Bak oyun bile diyor yani.
Özgür anlat Özgür.
Ya eğer davetsiz misafir şuradan geliyorsa onun görüş açısından saklanacağız.
Evet Özgür sen anlat.
Onun dışında kameralardan takip edeceğiz. Eğer yaklaşırsa kapıya saklanacağız işte, bu kadar basit.
Tamam. Işığı kapıyoruz mu yine?
Yok, burada ışık yok. Burada direkt dolaba saklanıyoruz. <gasps> Kam 7'de.
M7'de.
Ay tipe bak.
Niye bu kadar korktum?
Nereye saklanacağız?
Tipe bak.
Hı.
Dolaba.
Dolaplara.
İki tane dolap var burada.
9'da mı? Yok, 9'da değil. Nereye?
Burada ışık var Özgür.
Tamam işte ışık. Dolap.
Lan geliyor galiba.
Okey.
Ay 3'te 3'te. 3'te gözünü görüyoruz.
Aha bir oldu.
Oha.
Allah gitti. Nerede?
Yani,
Vallahi bilmiyorum.
Aa 5'te. 5'te.
5'e geçmiş.
Allah.
Allah. Alarm.
Ne oluyor be?
Alarmı kapat.
Tamam, alarmı disable ediyorum.
Alarmı kapat.
Kapattım.
Ha.
Şimdi triggerlandı değil mi?
Evet direkt.
Alarmı
Aa, gitti. Gitti.
O ses geliyor.
Ne sesi geliyor lan?
Yürüyor.
Harbi mi?
Ayak sesi geldi.
Bizi gördüğü an öldürüyor mu yoksa böyle bir göz göze gelebiliyoruz mu ya şöyle bir.
Hiçbir direkt A1. Yani hem ikisi de birlikte oluyor yani. Bir de şu an.
İkisi de birlikte oluyor ne demek Özgür?
İkisi de birlikte nasıl oluyor?
Hem görüyorsun hem öldürüyor direkt. <chuckles>
He, gördüğü an böyle.
Ha, o zaman bu camdan bakmayalım.
Evet. Ama onu görüyorsun yani. Camdan bakmayacağız zaten. Allah. Nerede bu? Nereye gitti?
Nerede?
Nereye?
Nerede Özgür?
Valla ben olmuşum galiba.
Senin Erdo kaygın yüksek değil mi ya?
Ha %42.
Dikkat. Aa, Erdo bir şey yazdı.
Ha, geliyor.
Ben yazmadım ya.
Gelmiş. Gelmiş.
Erdo yazdı.
Nasıl gelmiş?
Ben öldüm galiba.
Özgür bay bay.
Ben öldüm galiba.
Özgür'e bak nasıl saklanıyor.
<laughs>
Ya aldı beni.
<laughs> Lan.
Aha Özgür aldı.
Oo, bunun değişik tipi değişik bunun.
Benim saçım yok.
Davetsiz misafir beni buldu. Revive'lar bak kaç Robux? 30 Robux.
Revive'la
Revive.
Verirsin ya.
revive'la. Gel gel aramıza gel tekrar.
Tamam çıktım ben anksiyete.
Geldim.
Çıktım. Oha, Özgür bulundu.
90 Robux'um kaldı. Neyse bir şey olmaz.
Neyse bir şey olmaz. Fatih abi bana atar.
<chuckles> Sizin için feda
<laughs>
Nerede?
olsun.
Tabii lan.
Kem 6'da.
Kem 6'da mı?
Evet.
Hı hı.
Vallahi orada.
Dışarıda. Dışarıda şu an ama içeri girer adam.
Tamam. Telefonda sıkıntı yok.
Kalsana dışarıda reis ya.
Alarmı triggerlayacağım ben. Triggerlanınca söndüreceğim.
Tamam. Hop.
Tamam. Aa, diğeri.
2'de.
Diğeri nerede?
2'de şu an.
Tamam yapıyorum.
Allah.
Yaptım.
Tamam, birimizin burada durması lazım. Buraya da gelmesi lazım.
3 tane var, 3 tane. Bir tane daha var burada alarm butonu.
Bir de kameraya bakacağız.
Fena
Abi geliyor galiba.
Sıkıntı.
fena sesler geliyor.
Power'ı kesti.
Power out.
Power'ı kesti.
Yani.
Yani şurada replace fuse diyeceğiz. Buradaki kutudan yenilerini alacağız. Ve tekrar yerleştirdiğimiz anda pam mis gibi.
Kameraya bir bakalım.
Bu ses var ya. Aa lan eski günler.
Abi bir dakika, neredeydi o?
4'te 4'te.
Restoranda şu an, evet. Ananız çok yakın bize. Abi sen madem şeylere bakıyorsun, alarmlara bakıyorsun, biz Erdo'yla buradakilere girelim, sen şeye gir. Arkadakilere gir.
Hmm.
Evet ama %50 benim kaygım şu an.
Tamam bak o zaman, kameralara bak.
Sen bakıyorsun.
Ben arkaya gideyim abi.
Sen git arkaya şimdilik.
Ben bir cam...
Allah.
Allah.
Burada burada ben yapıyorum.
Hangisi?
Tamam yap yap sen yap.
Tamam sen yap.
Ben cama bakıyorum.
Yaptım.
Kapıdan ses duyarsam ses direkt söyleyeceğim.
3'te. 3'te şu an. Cam 3'te. Holde.
Ben de bir bakayım da kay.
Nereye gitti?
Hiçbir fikrim yok.
Bir dakika.
5'te.
Koridora.
5'te şu an.
5'e gitti.
Tamam uzakta, ben de bir bakayım.
Tipe.
Bir kaygım normal dönsün.
Hala 5'te.
Hala 5'te.
Çıktım ben arkadaki dolaplardan birine gidiyorum.
Gidiyorum.
Allah.
Geldi galiba. Geliyor galiba.
Ne oldu be?
Geliyor mu?
Ben girdim direkt.
Ben de girdim.
Erken mi girdik acaba?
Yok, erken girdiğimizde hide diye bir şey yok ki burada da orta gibi bir şey ama.
Sanki gel.
Ya, anksiyete var.
Ben bir bakacağım kameralara ya.
Bak bir bakayım. Oo, garip bir ses geliyor.
Hiçbir yerde yok bir şey değil mi size?
Hiçbir yerde yok.
Aa!
Allah.
Kimi aldı?
Beni aldı.
Kim gitti? Beni aldı.
<laughs> Lan ikinizi de mi?
Seni nasıl almadı?
Evet.
Ben dolaptayım oğlum.
Beni de aldı.
Eşekler.
E sen niye bize söylemiyorsun geldiğini?
Lan yok. Yok gelmedi ki, gözükmedi.
Gözükmedi, gözükmesi lazım.
Bayağı lan gözükmedi, gözükse söylerim.
Revive'layım mı tekrar?
Evet.
Çıkayım mı ben dolaptan?
Tamam, sana yardım edelim o zaman. Kameraları izle diyeceğim ben.
Çıktım.
Aynen. Tek kaldın abi.
Tamam, biz senin için kameralara yardım ediyoruz. <laughs> Aha, Kamon'da Fatih abiyi görüyoruz. <laughs> Tabii o bizi göremiyor.
Harbi. 6'da.
Kem 6'da şu an aynen.
6'da abi şu an.
Siz nereden görüyorsunuz lan onu?
Biz kameraları izleyebiliyoruz.
Biz kamerayı izledik.
Aa!
Seni de görüyoruz şu an.
Kem 6'da hala. Kaygım azalsın. Alarmların başına geçeceğim. Aha.
Ah be, 30 Robux boşa gitti. <laughs>
Özgür iki kere bu oyunda ölmeyi nasıl başardın ya?
Ne bileyim, söylemedim bize bir şey.
Bir de biliyor oyunu.
2'de.
Aynen. Kaygım hızlı azalmıyor abi. %2-2 kaygım azalır ya. Bak görüyorum işte, azalt şunu sıfıra. Bir yere gidiyor şu an.
Allah bilir nereye gitti.
Siz bana söyleyin lan. Elektrik mi?
Sana doğru geliyor galiba.
Ay.
Elektrik gittiyse abi gideceksin, fuse'ları değiştireceksin kutuda. Kutudan yenilerini alıp tekrar
Solda.
Hangi kutu?
koyacaksın.
Hangi kutu?
Sol sol.
Sol bak, solda bir tane kutu var.
Soldaki çekmecenin yanında.
Solda aynen, solda iki tane şey var ya onun. Abi sana doğru geliyor galiba ama. Heh.
B 4'te 4'te.
Nerede?
Endişelenme 4'te.
Huh! Tamam, kutuların yerini bilmiyordum.
Hala 4'te.
Tamam.
Gitti dörtten.
Nereye gitti?
Görüyor musun Özgür?
Hayır. Ama Fatih abinin orada, senin orada olabilir abi, saklan bence.
Yok şu an.
Nasıl olabilir ya?
Girebilirsin bence.
Ah tamam 3'te 3'te.
Huh!
Aynen işte.
Son bir saat kaldı.
Hadi abi bir saat kaldı.
Ulan eski FNAF lan. Hallettik hallettik, rahat olun. Hiçbir
Nere?
Şu an hiçbir yerde yok.
yerde yok.
Tamam 5'te. 5'te.
5'teymiş. Özgür sen bu oyunu biraz bilmiyorsun gibi he? <laughs>
<laughs>
Benim söylemedim mi? Söylemedim bize. Biz zaten ilkte yerimi kaptınız. İkinizi de saklanmışsınız bana söylemeden. Aa
Geliyor geliyor
Allah.
geldi.
geliyor geliyor geliyor.
9'da geliyor. 9'da geliyor. Koridora geliyor ama galiba. Koridordan gelecek.
Tam söyleyin nerede olduğunu görünce.
Aynen.
Sen direkt saklan.
Koridorda şu an galiba.
Sen direkt saklan.
Saklandım, içerideyim ben, dolaptayım. Bro.
Anksiyete kaç? Gitti.
Anksiyete %40.
Bak ama dur hemen çıkma, hemen çıkma. Biz bir bulalım onu. İçeride galiba seninle birlikte şu an.
%46, sorun yok. İyiyim. Zaten bir saat kaldı.
Nerede?
İçeride galiba.
Tamam, çok da... Tamam, hala zamanım var benim, sorun yok. Kaygım %60.
Kameralarda gözükmüyor.
İçeride.
Gözükmüyor mu?
İçeride çünkü.
Nasıl gözükmez ha?
Aa.
Aa, bitti. İşte bu. Ez. Peki dün gece tam olarak ne oldu?
Bu
Beni öldürmeye çalışan uzun, zayıf bir adam vardı. Ona karşı güçsüz hissettim. Shapeshifters. Shapeshifters şekil değiştiren. Şekil değiştiren. Onu raporladık. O insanların formuna bürünüp bizi avlamaya çalışıyordu. O burada bağlantı kurmuş gibi gözüküyorsun. Görünüyor. Gerçekten mi? Genç bir çocuk seni alıp getirmeye çalıştı mı? Ne dedi? Ya bu niye yarısı İngilizce yarısı Türkçe bunun? Hiçbir şey okuyamıyorum. Aa, bitti. Göstermedi hiçbir şey. Başka? Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bizim keyfimize ortak olmuşsunuzdur. Şimdilik biz kaçıyoruz. Erdo'ya ve Özgür'e geldikleri için teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı... Bir dakika. Bak şimdi güzel bir çıkış şeyi yapalım. Özgür sen videoya like atmayı unutmayın. Erdo sen de kanala abone olmayı unutmayın de sıra sıra, tamam mı?
Tamam.
Bak şimdi benden sonra. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
like atmayı.
Ve abone olmayı unutmayın.
Çok iyi. Tamam. Bu orkestra olduk artık biz. YouTube'da bir orkestra.
Evet.
<laughs>
Orkestra şefi yine büyük oynadı.
<laughs>
<laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Biz kaçtık şimdilik. Bay bay.
Bye.